Merhabalar, Ankara Otomotiv Alfa Romeo satış danışmanı Özlem Mercan ben. Bugün sizlere Alfa Romeo Stelvio modelimizi tanıtacağım. Aracımız iki sıfır motor, iki yüz seksen beygir, dört yüz newton metre tork güç üreten bir motora sahiptir. Aynı zamanda sıfır yüz hızlanması beş nokta yedi saniye iken yüzden sıfıra otuz altı nokta kırk beş metrede durmaktadır. Aracımız bin altı yüz altmış kilogram ağırlığında D segmentinde S U V bir araçtır. sekiz ileri tork konvertörlü Z F şanzımana sahip aracımız Veloce ve Competizione donanım olarak gelmektedir. Alfa beyazı, içi kırmızı deri koltuklu versiyonumuz Veloce olarak karşınızda. Üçlü far sistemine sahip ön detaylarda aynı zamanda güçlü bir teknolojiye sahiptir. L E D Matrix far sistemimiz araç hızına göre ışık şiddetini ayarlayarak güçlü bir yol görüş alanı sağlar. Aynı zamanda sola girerken solu daha çok aydınlatıp sağı kısar, sağ viraja girerken sağı daha çok aydınlatıp solu kısmaktadır. Hareketli far sistemi olarak bilinen bu sistem Alfa Romeo Stelvio modelimizde standart olarak gelmektedir. İkonikleşmiş V ızgaramız aynı zamanda Trilobo tasarımımızdan gelmektedir. Aracımızın dış detaylarına gelecek olursak, yanda görmüş olduğunuz kırmızı Brembo fren sistemlerimiz yirmi bir inç çelik jantlarımızın içerine konumlandırılmış olmaktadır. beş yüz yirmi beş litre alana sahip bagajımız aynı zamanda elektrikli olarak açılabilmekte ve hands-free özelliğine sahiptir. Aracımızın iç detaylarına geçecek olursak, kırmızı deri koltukları Napa deri olarak gelmekte. Harman Kardon ses sistemi, on iki nokta üç inç hayalet gösterge ekranı, sekiz nokta sekiz inç tablet ekranımız Apple CarPlay ve Android Auto desteklidir. Joystick kumanda ile yönetilmektedir. Aracımızın güvenlik sisteminde kör nokta asistanımız, şerit takip asistanımız, trafik işaretleri tanıma sistemi, akıllı hız asistanı, geliştirilmiş fren sistemi A B S, sınırlı kaydırmalı kilitli diferansiyel sistemimiz bulunmaktadır. Nerede Stelvio modelimizi daha yakından incelemek ve Stelvio sahibi olmak için Ankara Otomotiv Alfa Romeo Showroom'umuza davetlisiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı iletmeyi unutmayın. Hoşça kalın.